Sen bilmezsin yalnız yaşamayı. Sahi hiç uzandı mı ellerin yalnızlığa? Hiç konuştun mu gölgenle? Hıçkıra hıçkıra ağladın mı karşılıksız bir sevda için? Kırık bir şarkı mısın kimseler dinlemeden biten? Nereden bileceksin? Nereden bileceksin benim paramparça olmuş yüreğimi? Sahi sen hiç kaldırımda yürürken gözyaşlarını koluna sildin mi kimseler görmesin diye? Ya da ya da soğuk bir bankta bir sigaranın dumanına tüm hayatını sığdırdın mı? İşte ben bu haldeyim yar. İşte ben bu haldeyim. Sen bilemezsin. Sen bilemezsin ciğerimi dağladığımı kızgın demirle. Nereden bileceksin ki? Sahi sen hiç umutlarına sarılıp hayallerini süsledin mi? Yıldızlara bakıp gecenin sessiz çığlığını dinledin mi? Aşk şarkıları mırıldandın mı? Sahi hiç dilek tutup umut bağladın mı kayan bir yıldıza? Geceye anlattın mı gizli bir sırrını? Özlem duyduğun birinin özlemine şiirler yazdın mı? Aynalara bakıp kendi kendine küfredip kızdın mı? Bir pazar sabahı en neşeli şarkıda bile içini kaplayan o anlamsız boşluğu tattın mı? Kapı çaldığında bile umutla bakıp sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranabildin mi? Ben yar, ben karşılığı olmayan aşkın ateşinde cayır cayır yanıyorum. Fırtınalı deryada alabora olmuş bir sandal gibiyim. Bir deniz kabuğu misali içimde uğuldayan boşluk. Nerede ne bir dalga sesi, nerede